Bu hafta çok çok az okudum ve neredeyse hiç yazmadım. Ama yine de dinlenmek istiyorum. Hesap Kitap Podcast'e hoş geldiniz. Yepyeni bir sezon. <laughs> Sezon açılışı böyle mi olur? Dikkatli kulaklardan kaçmamıştır. Bu hafta diye başladım artık. Çünkü haftada bire tekrar ineceğiz. Aynı ilk sezonda olduğu gibi. Ve mümkün olduğunca daha kısa bölümlerle karşınızda olmaya çalışacağım. Öyle eskisi gibi saatlerce süren bölümler olmayacak. Olursa bile onları da bölmeyi düşünüyorum artık. Gerçi şu an için böyle düşünüyorum ama bakalım zaman ne gösterecek. Hiç belli olmaz. <laughs> Uzun hikayede Zafer Algöz'ün oynadığı karakterin söylediği gibi. O film de ne kadar güzeldi. Yıllar sonra tekrar izledim. İzleme şansı buldum. Çok çok bambaşka bir film. Kitabı hüzünlü bitse de filmi mutlu sonla biten. Tek değildir muhtemelen ama benim bildiğim tek örnek. Varsa onun gibi başka kitabıyla filminin sonları farklı olan yazmayın. <laughs> Yazarsanız da çünkü spoiler olur o zaman. Bu kitap için değil belki ama bir şekilde onu siz daha iyi bilirsiniz nasıl yapabileceğinizi. Başka bir kitabın altına ya şunun da bak hem filmi var hem kitabı var, bir oku diyebilirsiniz. O zaman spoiler olmaz. Biraz uyanık olun yani. <laughs> Çok çok güzel bir kitapla bugün karşınızdayım. İsimlerin telaffuzları biraz zor ama Üzüntü İçin Bir Sığınak. Anne Booth yazmış, David Litchfield resimlemiş, Gamze Özdemir çevirmiş ve çok özel bir isim de hediye edince bana da okumak düştü. Darısı başınıza diyelim ve aylar sonra beni kitap okumaya döndüren bu güzel resimli kitapla yeni bir sezonun açılışını yapalım. Orijinal adı AShelterForSadness ve ileride çocuklarıma okumak isteyeceğim kadar güzel olan bu kitabı KetebeYayınları tarafından Eylül 2023'te çıkan 3. baskısından okudum. Ve dedim ki neden benim de 3. sezonum için ilk kitap olmasın? Çünkü bu kadar uzun bir aradan sonra biraz konuşmayı da unuttum sanki. Öyle de hissediyorum. En azından mikrofona konuşmayı. Bir şeylere ara verince yapmayı unutuyor muyuz? Unutmuyoruz ama bir paslanma hali gibi bir şey geliyor sanki. Konuşulmayınca, bazı şeylerden bahsetmeyince, halının altına işte süpürünce. Bu arada ev süpürmek falan ne kadar zormuş ya. <laughs> Yani yıllar sonra biraz temizlik işlerine de girişmek zorunda kaldım. Evet şu bir ayda yani zaten neler geçti başımdan. Anlatsam inanmazsınız. Biraz da o yüzden ara vermek zorunda kaldım. Zorunlu bir ara gibi bir şey oldu bu aslında benim için. Ne kadar çok yorulmuşum onu da fark ettim. Ne kadar az dinlendiğimi de. Dinlenmek yani günde 2-3 saatlik uykularla bir yere kadar iyi de götürdüm aslında ama yok yani yok, uykuda bir ihtiyaç. Dinlenmek gerekiyor. Ve üzüntü de aynı şekilde bir ihtiyaç aslında. Biz bunu konuşmadık, konuşamadık yıllarca. Bunlar dile getirilmedi. Çocuklarımızdan hep sakladık. Ölüm yokmuş gibi, hayatta üzülmek yokmuş gibi davrandık.
Hep mutlu olmak zorundaymışız gibi. Böyle olunca da insan üzülünce ne yapacağını şaşırıyor. Bilemiyor yani böyle bir kitap çünkü yok. Yoktu bizim zamanımızda. Görüyorsunuz işte. 2023'te çıkmıştı. Kaç sene oldu? Şu cümleyle başlıyor bu kitap. Üzüntü benimle yaşamaya geldiğinde ona bir sığınak yapmaya karar verdim. Resimli bir kitap bu ve başta da okuduğum gibi David Litchfield. O kadar güzel çizmiş ki o üzüntüyü, çocuğu falan, el ele tutuşmaları, beraber bir kütüğün üstünde oturmaları. O onun bahçesi üzüntüye ayırdığı. Çünkü üzüntü bazen bizle yaşamaya gelir ve daha önce onunla karşılaşacağımızı da kimse söylemediği için ne yapacağımızı şaşırırız. Davetsiz bir misafir gibi olur. Ama bir tanrı misafiridir yani aslında. Çok çok kıymetlidir. Bu kitap işte onun farkında olmayı sağlıyor belki de. O yüzden bence sadece çocukların değil, her yaştan insanın okuması ve özellikle anne babaların da çocuklarına okuması gereken güzel bir kitap. Ona bir bahçe vereceğim. İlkbaharda kuşlar gelecek ve yuva yapacaklar. Burası da çok güzeldi. Sonra diğer bütün mevsimleri de sayıyor. Yaz özellikle zaten güzeldi ama bahar. Artık baharları da ayrı bir seviyorum. Ve bir de bu kitabın resimlerinden bağımsız çok düşünmek mümkün değil. Yine en sevdiğim resimlerden birinde de küçük çocuk elindeki bir tepside iki bardak çay ya da belki de kahve bilemezsiniz. Götürdüğünü gördüğümüz bir resim var. Orada da şunlar yazıyor. Bazı zamanlar onu daha sık ziyaret edeceğim. Çünkü bazen daha çok üzülmeye ihtiyaç duyarız. Bize daha çok üzerler. Bir şeylerin etkisi ne kadar uzun sürüyorsa aslında o kadar güçlüdür, kuvvetlidir. Bu da çok doğal. Öyle her an geçecek gidecek bir şey değil. Bütün duyguları yaşamak. Doğan Cüceloğlu değil mi? Onun bir kitabında da geçiyordu. Sık sık da kullanıyorum artık hayatımda. Her duygu bir eylem gerektirir. Üzüntü de öyle. Ve hemen bir sayfa sonra da BoJack'in finalini hatırlatan o cümleler geliyor. Bazen hiçbir şey konuşmadan öylece yan yana oturacağız. Biraz daha böyle sonuç odaklı insanlar, yani tamam hadi ziyaret ettik üzüntüyü de peki ne yapacağız diye sorabilirler. Bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Çok basit aslında her şey. Karmaşıklaştıran bizleriz. İlla bir şey yapmak zorunda değilsiniz bazen. Hiç konuşmadan öyle yan yana oturabilirsiniz. Onu dinleyebilirsiniz. Önemli olan bazen birlikte olmaktır sadece. Aynı havayı solumak bile yeterlidir. Üzüntü için bir sığınak. Güzel. Çok güzel bir kitaptı o yüzden. Bana da ayrıca güç veren, ilham veren, hayaller kurduran, hayata ve podcast'e de aynı şekilde kitap okumaya devam etmem gerektiğinin bir resmi gibi bir şey oldu yani. Onu hatırlayacağım hep.
O yüzden de bu sezonun başlangıcını bu kitap yapmak istedim. Açılış cümlemi değiştirdim ama artık kapanış için bir şey söylemek istemiyorum. Hep aynı şeyleri <laughs> söylemek istemiyorum en azından. Hadi açılış neyse bari o dursun. Ama bu tabii ki hayatı sevdiklerinizle paylaşmamanız gerektiğini göstermiyor. Bakın ben bile burada şu an aslında bunu yapıyorum. Farkında olmadan. Bunca zaman hep bunu yapmışım. Bu öyle alelade yazdığım bir kapanış cümlesi değilmiş. Çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız, buraya kadar gelip dinlediğiniz için. Üzüntü için bir sığınak yapalım ve zaman zaman onu orada ziyaret edelim. Çünkü yalnızlık çok zor. Hayat yalnız yaşanamayacak kadar uzun. Ama bir yandan da tıpkı bu kitap gibi kısa geçip gidiyor. Beni bu yazarla ve bu kitapla tanıştıran isme de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Yok mu bunun bir ismi? <laughs> Niye? Sanki söyleyemiyormuşum gibi de olmasın. Yazdım aslında bunu da, koskoca bir hikaye. 27 dakikayı aşan Medium'da bir yazı yazdım. O da biraz böyle karamsar, üzüntü için bir sığınak gibi bir şey oldu aslında benim için. Ama merak etmeyin, onun bambaşka bir devamı olacak. Eğer onu da yazabilirsem bu ay içinde tamamlamak istiyorum. Çok iyi bakın kendinize. Görüşmek dileğiyle.